Hepinize selam arkadaşlar. Bu C S G O Case'dayız. elli dolarlık bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız. Size bu kısımdan REFCODE kısmına gelip benim kodumu yazarsanız kodumu yetmiş yedi sent ve yüzde onluk bir bakiye artısı alacaksınız. Hadi videoya geçelim. beş dolarımız var. İlk önce e, hangi kasayla başlayalım? Diamond kasayla bir başlayalım. İkili açtım. Ve elli doları bir yüz elli iki yüz dolar yaparsak çok güzel olur. Evet. Oo, A W P Redline yüz dört dolarla başladık. Dediğimden direkt hızlı yükseldik yani. Güzel. Aslında bir iki tane daha açabilirim ya. Diamond mı açmıştım az önce? Aynen Diamond'tı. Bir ikili daha açtım. Satmayayım da upgrade'de bir katlamayı deneriz. Derken gene mi? Yok. U S P S geldi bu sefer. on altı dolar çıktım. Burada bir love kasası varmış. Bir üçlü açalım, sekiz otuz yedi ediyor. Burada güzel şeyler var gibi. A K geleydi iyiydi ya. Neyse gene iyi. on dolar. İyi. Bir kere daha açtım. Bu sefer A W P Elektrik Hive gelse bayağı iyi olurdu. Cidden pahalı bir şey. altı dolar sattım, bunları tekrar açtım. Buradan güzel bir şey gelecek gibi hissediyorum. Bıçağa kadar uzar mı, uzamadı. Sawed-Off geldi. yedi elli beş. Tam on beş dolarım var. on dört doları bunu açtım. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? iki M P dokuz, iki S P S. yedi dolar. Upgrade'e geçelim. Hemen çıkardığımız şeyler burada. Buradan bir çifte Berat'ta hemen sola çektim. Geldi. Güzel. Çifte Berat'ı şöyle hemen kenarda bekletelim. Üçlü S P S'imiz. Buradan da bir M P yedi. Güzel bir M P yedi. Gunsmoke. Bu da gelir mi? Geldi. Nice. Şimdi M P yedi kalsın orada. Buradan M P dokuzumuz vardı. M dörde koydum. Çifte Beretta'yı da koyduk. on üç dolar ediyor. Burada hemen bakalım güzel bir şey ne var. A K kırk yedi headshot güzel ya. yüz altmış şansla geldi. Bayağı iyi. Evet. Şimdi A K kalsın orada. Ne vardı hemen bir hatırlamaya çalışayım. M dördümüz vardı, bir de U S P S vardı, evet. Buradan bir elli altı dolarlık U S P S skin'i bayağı iyi gider yani. Bakar. Güzel. Güzel. Çok iyi.
Son bir upgrade. Zaten yüz on dolarlık bir A W P'miz vardı. Hatırladığınız üzere. Onun yanına güzel bir skin çekebilirsem. Hemen şuradan bir tane Decimator koydum. Bir tane de Scar yirmi koydum. Ee, ne alalım? Bu nasılmış? Yani güzel gibi. Hemen sola çektim. Gelirse çok iyi olur. Ama gelmedi, yapacak bir şey yok. Son bir upgrade. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şuradan bir iki x deneyelim. Ya da bu skin kötü ya. Şunu deneyelim. Biraz da bakiye koydum. kırk altıya geldi şans. Neyse, bu da gelmedi. Yapacak bir şey yok. yüz on bir dolarlık bir skinle kapattık. Direkt hemen göstereyim onu da. Şöyle bir redline ile kapattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz dört dolar. Siz de bu kısımdan REFCODE kısmına benim kodumu yazarsanız, videonun başında dediğim gibi ilk kez girerseniz yetmiş yedi sent kazanacaksınız. Ee, bir de yatırdığınız paranın yüzde on bakiye bonusunu sağlayacaksınız. Bu video bu kadar da hepinize görüşürüz.